Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Bunlar bizim Erzurum beyazlarımız. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. İzmir çok güzel ama hava da çok sıcak dostlar. Yani inanın hala 35 derece, akşam saat 7.30-8'e geliyor şu an saat. Tüy zamanı biliyorsunuz, bu pazar günü inşallah, bugün cuma günlerden pazar günü bu büyük kümes küçük kümes temizlenecek dostlar. Ya yarın küçük kümesi temizlerim, büyük kümesi de pazar günü temizlerim. Ama temizlemem gerekiyor artık ya. Havalar çok sıcak dostlar. Muhakkak muhakkak bakın. Kuşlar açlığa dayanır ama susuzluğa dayanamaz. Size tavsiyem bol bol su koyun kümeslerinize. Yani kümeslerinizdeki suları sürekli kontrol edin. İşe gidiyorsanız normalde 3 litre ise 5 litre koyun dostlarım suyu. Bitiriyorlar ya. Benim anlamadığım bir şekilde bitiriyorlar. Her gün 7 litre şu büyük kümeste 7 litre su harcıyor kuşlar. Nasıl fırladı içeriden? Ulan duman işi nasıl fırladı oradan? Her gün 7 litre su harcıyoruz dostlar. Büyük kümes, küçük kümes saymıyorum. Çift tanelere de yine birer litre su koyuyorum. 2 gün gitmiyor valla. Ona göre kuşlarınızı susuz bırakmayın. Bakın açlıktan ölmez kuş. Ama susuzluktan ölür, ciğerleri kurur. O yüzden sürekli sularını kontrol edin. Ya ben zaten evde olduğum için kontrol ediyorum dostlar. Mesela 2 kere su koyuyorum. Bak o kırmızı, içerideki kırmızıya öğlen koydum. Dün akşam koymuştum. Öğlen bir daha koydum 4 litre. Kendi tüylerinden korkuyorlar. Şeyden işte tüyde kuşlar abiler. Dostlar her tarafımız tüy. Şuraya bak. Buralar tüy, içerileri tüy. Yani muhakkak bunu unutmayın. Tüy zamanı vitamin de verin kuşlara dostlar. Daha rahat tüyden çıksınlar. Ben gerbet veriyorum. Arada F5 veriyorum. Probiyotik F5 diye bir şey var. Dekavitin galiba. Depovit mi? Dekovit mi? Yazarsanız F5 diye çıkıyor. Dekovit. Çünkü bunların şu anda güce ihtiyacı var dostlar kuşların. Güçlü olmaları lazım tüy zamanı. Arada semizotlara bak yine büyüdü. Onlardan keseceğim. Şurada bir semizotu var. Şu gördüğünüz kocaman semizotu dostlar şu. Şunu keseceğim, onu vereceğim. Ya siz bile kendinize iyi bakın dostlar. Havalar sıcak.
Vallahi ben akşamları şimdi bol maydanoza bol limon sıkıyorum. Yiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü havalar sıcak. Yemek zaten yemekten dolayı kilo aldım. Kilo vermem lazım. Çünkü biz kalp hastaları, bizim gibi kalp hastalarında kilo olmaması lazım dostlar. Kiloyu veremezsek taklaya atarız. Bakın milyonluk yavru orada, göstereyim size yavruyu. Bu milyonluk yavru, milyonluk. Gel lan buraya keçi baş gel. Vallahi tutulmuyor da ha. Ama dostlar daha tam anlamıyla bu alışmadı daha yeme. Ama yavaş yavaş alışacak. Görüyorsunuz değil mi güzelliği? Kanadında iki tel beyaz. Şu kanadında. Kuyruğunda 4-5 tane beyaz. Babu. Bu kuşun videosu var dostlar. Bu dişinin orada en popüler videolarda 1 milyonu geçmiş dostlar. Videosu 1 milyonu geçmiş bunun. Bak, bak. Dur. Dur. Şimdi bakın arkadaşlar, 3-4 gün önce gördüğünüz yavruyu görüyor musunuz? Bir maşallah yazarsanız sevinirim. 3-4 gün önce çıktı bu yavru. Ya benim beyaz, ah, bu da 2 tane çıkarmış. Yaşıyor değil mi be? Ha, çalışıyor, yaşıyor. Bakın 2 tane de burada var. Çıkarmış benim beyazlar. Yavru bakıyor dostlar. Bakın bunlar var. 2 tane burada var. Burada var. Neredesin be? Kara vicdanlı. Bakın ön perçem. Ya burada var. Çıkmış mı ikisi de? Vallahi ikisi de çıkmış galiba dostlar. Yok. Hayır, ikisi de çıkmış. Vay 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 vay. Görüyor musunuz? İki tane de bu çıkarmış. Burada var bir tane Çakal Carlos. Hiç sıkıntı yapmıyorum diyor. Anne baba beni besliyor diyor. Suyumuz dolu. Buradaki yavruları zaten gösteriyoruz dostlar hep. Baba doydun baba. Şu baba düğünü gece dışarıda kaldı dostlar. Bak o yine besliyor orada maşallah la kuvvete illa billah. Bunlar yukarıda beslemişler. O yavruyu doyurmuşlar. Bakıyorlar abi, bakmayın kuşa, siz de bakmayın, her zaman söylüyorum. Yani bakıcı tutayım. Yavrusuna bakmayın kuşa, ben bakayım, öyle bir şey yok ha. Bende yok, bilmiyorum dostlar, sizde var mı yok mu da. Ben bakmam. Şimdi elimde sopayı aldım. Bunlar buraya, şuraya koyacağım sopayı da.
Yavrusuna bakmayan kuşa ben de bakmam. Kim ne derse desin. Ben bakıcı alacakmışım da onu yapacakmışım, bunu yapacakmışım. Bunlara niye bakıyorum ben o zaman? Hayır, niye bunlara bakıyorum ben? Bunlar Pakistan kuşu mu? Yok. Erzurum beyazı damızlıklar işte. Limonlar, damızlıklar, miskiler. Yani şimdi duyuyorum YouTube'da hep işte bakıcı alacağım ya. Oyun kuşuna bakıcı gerek yok. Oyun kuşu kendi başlı başına bir bakıcı zaten. Yavru bakıcısı. Ha, yazın olursa tek bakması daha hayırlı dostlar. Daha iyi. Ama çift yavru bakar, bakar, bakan bakar. Ben hep istiyorum bir tane boş yumurta çıksın yani. Ama dolu çıkıyor işte aksine. Bakamazlarsa ölüyorlar dostlar yavrular. Çünkü sıcaklarda yazın ama kışın bir şey olmaz. Benim kümes çok korunaklı kışın. Mesela ben ilk geldiğim sene 5 yıl önce buraya 5-6 yıl önce bu ön telleri de kapatıyordum naylonla. Üstleri bir ortayı bırakıyordum. Ama artık son 4 senedir, 5-4 senedir hatta kış olmuyor arkadaşlar İzmir'de. Hiç gerek kalmıyor yani. Soğuk olmuyor. Ya zaten küresel ısınma, küresel ısınma oldu. Vallahi küresel ısınma. Hayatımızı kaydıracak küresel ısınma. Vallahi o kuşları da artık limoni yumurtlasa öbür limonun altına koyacağım da kısır belki bir daha yumurtlar mı bilmiyoruz da. Şu kırmızılardan yavru almam lazım. Bunlar İnekçi Muharrem amca rahmetli Konya Kulu'dan onun kuşların damarından. Zaten oradan 170 tane aldı bir arkadaş. Oradan geldi bize. Orada beyaz dişi de var. Kırmızı dişi de var. Şey, beyaz erkek, kırmızı dişi. Arkadaşlar bunlar çok acayip bir şey. Yükseldi mi bu kuşları getirmek zor buraya geriye. Beyaz da bir tane kırmızı erkek buradan bir kalktı geldiği gün bir daha geriye gelmedi. İlk gündü zaten. O yüzden bunlar yüksek uçuyor. Yalnız kümesim çok kirli. Bu bana sıkıntı yapıyor. Önce 24 tane şeyi temizlemek lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 24 tane yuvalık. 2 de yukarıda 26 tane yuvalığı temizlemek lazım arkadaşlar. Yukarıdan aşağı inip aşağıdan bitirmek lazım bu işi. Izgaraları nasıl orada duruyor.
Yapacağız bir şeyler inşallah ya. İnşallah. Rabbim yardım ederse, sağlık sıhhat verirse pazar günü düşünüyorum yani burayı temizlemeyi artık. Ya gerçi tüydeler şimdi. Oranın yarı %80'i tüy. Şeyin altındaki, ızgaranın altındakiler gübre değil dostlar. Ama tabii çok kalabalık kuş da oldu mu gübre de oluyor fazla. Tabii bu arada beni sivrisinekler yiyor ayağımı. Vallahi bugün ayın kaçı? 22'si be dostlarım. Ne kaldı şunun şurasında? Şeye, okulların açılmasına birinde açılıyor zaten ilkokullar galiba. 8'inde mi? Nasıldı ya? 8'inde mi açılıyor? Birinde mi açılıyor? Yani bizim burada zaten sezon bitiyor arkadaşlar. Ay sonunda burada sezondan kimse kalmaz. Şehir dışından gelen herkes gider. Yani burada artık bizler kalırız. Devamlı kalanlar kalır. Buranın yerlileri kalır. Yani burada artık yazlıkçı kalmaz. Zaten biraz daha havalar soğudu mu kaçıyor herkes. Bilhassa yaşı ilerlemiş olanlar, yaşlılar yani. Çünkü arkadaşlar ne yapacaklar orada şimdi kış kalmak için şey yapmıyorlar insan. Biz de mesela ben klima yakıyorum da yaz kış kaldığım için normalde soba yakması lazım. Onunla uğraşacaklar insanlar. Klimaya elektrik çok gelecek diye. O yüzden yani biz kalacağız yine burada. Baş başa kalacağız kuşlarla. Sokak köpeği var bir tane bizim fındık. Bizim kuşlar. İşte böyle. Yalnız acil o çiftlenelerin üstüne bir çatı yapmam lazım. Onu salladık. Ama yaparım onu, sıkıntı yok. Ya şu önümüzdeki hafta da işte buraların tadilatı var. Badanası, boyası, buraların dışının içi dışı. Çok iş var dostlar. Sıva tamiri var, boyası var. Bak çıkmış kızıl yavru, şu cicibaş milyonluk yavru. Ama anne baba doyurmuyor artık. O ümidi kestiği anda zaten kuş yeme düşüyor bakın dostlar. Kuşlar birkaç gün anne baba beslemedi mi? Yani aşağı düştükten sonra yuvaya ümidi kestikleri anda yuvadan düşünce de besler. 3-4 günde besledi galiba bunu. Ama beslemeyi bıraktığı zaman tamamen ümidi kesene kadar yem yemiyor kuşlar. Çünkü hazıra alışmış. Suyu hazır, yemi hazır. Çünkü ana baba hem yem kusuyor hem su kusuyor arkadaşlar bunlara.
Sabah mesela uyanır uyanmaz kuşlar hemen suluklara saldırırlar. Akşamdan yedikleri buğdayla beraber yavrulara su kusarlar. Buğday varsa buğday kusarlar. Yani yavrulara dengelemeseler ölürler arkadaşlar ya. Diyorum ya 45 derece sıcaklık, bir de tüyleri bu kadar tüyün içinde. Ha ama ne oldu? Artık günler kısaldı dostlarım. Bak yavru da kalktı onlara. Bak yavruya bak. Kayboldu da yavru da. Yavru uçmak istiyor, heyecanlı. Dumanlı dişinin yavrusu. İndireyim yavruyu buraya bari. Buraya. Bak yavruya bakın, gördünüz mü dostlar? Dumanın yavrusu. Bakın bakın bakın. <laughs> Maşallah ama tüyü de o da ya. O da sıkı tüy, sık tüyde. Bak beyaz da varmış. Başka yerden geldi bir tane. Bir iki dakika daha çekelim, sonra yemlikleri koyalım dostlar. Şunlara yem verelim. Çünkü hava kararacak. Birazdan ezan okunur. Yani bugün bu ayın biri dediği zaman buradan herkes voltayı alır dostlar. Biz kalırız burada işte. Ta ne zamana kadar? Mayıs, Haziran'a kadar. Gelecek sene Haziran'a kadar buraları boş kalır. Nasıl kum yiyorlar görüyorsunuz değil mi? Kum, toprak, işte onlara üzüldüğüm o, yarın onlara birer tane şey koyacağım. Gerekirse buğdayları boşaltacağım. İçlerine kum koyacağım dostlar. Başka çaresi kalmadı. O kuşları ya çıkaracağız. Ya sivri git ya. Şimdi bakın dostlar. Biz bunları böyle bir şuraya koyalım. Şuradan buradan iyi görünüyordur inşallah.
Şöyle koyalım bunu. Zaten onlar girecek arkadaşlar, dostlar. Ben şimdi bunlara yem hazırlayayım. Yavru burada şimdi. Saçma saçma işler yapacak o yavru. Yavru nerede ha? Orada uç. Yapacak dedim sakatlık, korktum. Haydi. Haydi. Erzurum'un öz evlatları hadi. Bak görüyor musun şimdi dişi orada. Erkek de oraya gidiyor.
Neyse dostlar, bunlara yine videoyu da fazla uzatmayalım. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın.